Çok hastayım. Sesim çok kötü, o yüzden özür dilerim hepinizden şimdiden. Trigger bots kapatıyorum ben. Bu arada hile ayarlarını bana hep soruyorsunuz. Çok basit, direkt ben default ayarları kullanıyorum. M S P açıyorum. Aimbot'u sadece bir shift alıyorum bazen. Bu kadar. Başka hiçbir ayar düzenlemesi yapmıyorum. Gel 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 yazmış. Gelen bakalım. Sen ne güzel hilesin öyle kız. Sen ne güzel hilesin öyle. Seni yerim ben. Ay tatlı mı tatlı hilem. Ya bir ucube bir ucube iki bin kilometreden görür bu arada arkadaşlar. Bak bak. Aa, adam öldü. Hemen yön değişiyor bak. Smoke arka. Aa bak bak nasıl takip ediyor. <laughs> Amcık seni ya. Celil A W P droplar mısın? Celil. <laughs> Çıkamadı. A W P drop. G'ye bas kanka. Celil G tuşuna bas. Oğlum oyunda silah isteme diye bir şey yok ki amına koyayım. G tuşuna bas, G tuşuna. Oğlum Valorant değil burası, orospu çocuğu. Silah nasıl isteyeyim amına koyayım? Kendin atacağım bana Allah'ım ya. <laughs> Adam silah iste yazdı bana. Kafayı yersin. Teşekkür ederim Celil. <laughs> Celil adamı görüyorsun değil mi aşkım? Celil kafanı sikeyim senin, tamam mı? Aptal ucube. Celil base'den bombayı alıp gelir misin sana zahmet? <laughs> Gidiyor N P C amına koyayım. Adam bana yine A W P drop. Adam iki tane drop attı Celil, senin taşağını yiyeyim ben. Ya bize böyle hileciler lazım arkadaşlar. Celil gel gel. Mid'de bir kişi var Celil. Mid'de bir kişi var Celil. Öldürdüm senin için. Gel gel gidelim. Kapıyı kontrol etsene. Dümdüz koş bakayım, adam var mı? Sağına dikkat et. <laughs> Sol orası. Amcık. İntikamını aldım kanka. Solda bir kişi pusuyor olabilir. Bir kontrol et. Benim A W P'm var. Flash atacağım dur oraya. Bak koş. Sola bak.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Şey yap. Araba var ya, şu arabanın oraya pus. İşaretledim bak, git oraya pus. Hadi. Herkes gitti, ben mi kaldım? Herkes gitti, ben kaldım. Ley, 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 ley. Geç geç karşıya geç.
Geç lan karşıya.
Ben teröristim kardeşim. Ben Ezel fanıyım. Karşıya geçer misin lütfen?
Beni otomatik teröriste mi at?
<laughs> Güldü bir de. <laughs> Gülüyor bak.
Nefes atıyoruz, çıkabilir misin?
Çıkamam kanka, sağ ol. Eyvallah.
Ha siktir git demek ya. Çıkabilir misin diyorum ya.
Yok kanka sağ ol. Almayayım.
Ben beş yaşında veresin bana şey diyorsun.
Hayır ya, yedi yaşındayım. Düzgün konuşur musun? Kaçta anlaştı?
beş buçuk.
Beş buçuk. Tamam.
beş buçuk.
Ama beş buçuk ama anneni görünce on yedi oluyor.
Tamam.
Ne yapacağız?
<laughs>
Ee, ben senin babanı sik.
Sen nerelisin lan?
Ben Mersinliyim. Sen?
Ben Muşluyum. Amına koyduğumun köylüsü seni.
Kürt müsün yani?
<laughs> Mersin adama köylü.
Amına kodumun Kürt'ü.
Aa siktiler seni.
Aa.
Aa beni de siktiler.
Ah be.
Ve beni dışlamayın, benim hiç arkadaşım yok.
Amına kodumun Kürt'ü. Dilin saklanmadı mı lan senin?
Yok, konuşabiliyorum bak.
Senin
Dilim yasaklansa bunu yapabilir miyim? Kanka ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım? Ananı sikim senin ya. Of, on yıl yatarım ver. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Amına koyayım ya.
Selam. Mikrofonun mikrofonun var mı?
Var.
Selam verdim, niye almıyorsun?
Sana ne?
Nasıl bana amına koyayım? Siktim, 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 siktim. Geç karşıya, ikinizi birden sikeyim hadi, böyle çok kötü oluyor hadi. Geç karşıya geç. Geç karşıya hadi. Hadi lan geç, ikiniz de karımı yapacağım. <laughs> Adamlar adminmiş, adamlar amına koyayım. <laughs> Adamlar adminmiş. Yusuf aynı anda üstüne gidersek bizi öldüremez. Aa, öldürebilirmiş, tamam. <laughs> Öldürebilirmiş.
Ananı sikiyorum yetmiyor. Ananı sikiyorum yetmiyor mu? Orospu çocuğu ya.
Abi, abi bir dakika, abi küfürünüzü balla bölüyorum da krem satıyorum, ilgileniyor musunuz?
Ne yapıyor diyor bir de.
Performans krem.
Orada her yerden ban yemişim abi, hiçbir sunucuya giremiyorum. Selamünaleyküm abi.
Oha oha. Terbiyesizlik yapma istersen ha.
Ne terbiyesizlik ayol. <laughs> Bu banlandı. <laughs>